Evet arkadaşlar, Doruk'la parka geldik. Şöyle çok güzel bir park gerçekten. Şimdi Doruk bunların hepsini oynayacak değil mi Doruk? Salıncakta da sallan- sallanacak. Evet. Hangisinden başlamak istiyorsun?
Kaydırak.
Çık bakalım. Tırmanabilecek misin?
Evet.
Evet arkadaşlar bakın. Şöyle parkımız. Evet. Tarzan gibi, örümcek adam gibi Doruk tırmanıyor. Yukarıda da. Bakalım oradan da çık bakalım. Çık çık çık. Aferin sana. Aferin sana. Evet. Zorlanıyor musun?
Ne?
Zorlanıyor musun?
Evet.
Bence başaracaksın. Çık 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 çık. Evet Doruk çıktı, şimdi kaydıraktan kayacak. Kaydı.
Şimdi salıncak.
Doruk nasıl sıçradın ya? Sonunda nasıl sıçradın?
Şimdi salıncak.
<laughs> Doruk şuraya tırmanmayı denesek mi? Korkuyor musun oradan? Şuraya tırmansak nasıl olur acaba? Evet.
Anne.
Bakalım.
Ben sallanacağım.
Doruk. Doruk. Diğer taraftan geçme, tamam mı? En yukarı kadar çık ve in. Evet. Görüyorsunuz Doruk ne kadar güçlü ya. Ne kadar güçlü. Bir de diğer taraftan çekeyim seni. <laughs> Tamam, in artık, in artık. Yavaş yavaş. Zorlanırsan söyle. Aferin sana.
Şimdi de şu kaydırak.
Tamam, bir de oradan kay bakalım. Evet. Arkadaşlar park nasıl sizce? Böyle gemiye benzetmişler. Çok güzel bir park gerçekten. Şöyle çekeyim size. Böyle dönen e, bir şey de var. Bakın. Evet. Kay bakalım. Arkadaşım kaymasını bekliyor. Kaydı Doruk.
Şimdi salıncak.
Salıncak mı istiyorsun? Evet, Doruk salıncak istiyor. Koşuyor şu an, yetişemiyorum ona ya. Çok hızlı.
Bunlar deniz filmi yok da şuna benziyor.
Ne?
Şu deniz filmine benziyor bak.
Kime benziyor?
Deniz filmi.
Arkadaşın mı?
Hayır, deniz filmine benziyor.
Ha, çocuğu benzettin. Kuzenine benzetti çocuğu. Evet. Hızlı mı istiyorsun, yavaş mı?
Hızlı.
Korkmuyor musun hiç ya?
Hiç kork.
Hiç mi korkmuyorsun? Evet. Çok hızlı sallıyorum şu an ve Doruk kendini sallıyor resmen. Çok hızlısın Doruk.
Hızlı çıkmıyor şimdi kopacak.
Aa, bir dakika. Evet.
Bekliyor.
Evet. Durduramıyorum seni, durduramıyorum.
Şimdi şu dönersin.
Durduramıyorum. Dönen şey mi? Git bakalım, orada arkadaşlar var.
Sonra bitiyor.
Evet, boşaldı. Hazır mısın? Başın dönerse, miden bulanırsa ne olacak?
Sonra
Şu kum olmayan bir yere, evet kumlu bayağı arkadaşlar. Şöyle kum olmayan.
üstüne çıkacağım.
Otur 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 otur. Otur. Üste çıkma ablacığım, düşersin.
Düşmem.
Doruk lütfen.
Düşmem.
Dorukçuğum düşersin. İyi iyi döndürüyorum seni. İyi düşersin diyorum. Evet. Evet. Hızlı mı? Hızlı mı? Hızlı mı? Sıkı tutun. Sıkı tutun. Çok hızlı yapacağım şimdi. Ay!
Başım döndü.
Olamaz arkadaşlar. Doruk kendini attı resmen.
Şimdi çok döndü. Ya da bunu istemiyorum. Bu çok, bu çok şey.
Evet.
Şimdi öbür park gideceğiz.
Böyle tahtadan bir şey yapmışlar.
Şimdi parka gideceğiz.
Tahta.
Öbür park. Filli park var ya.
Oraya mı gitmek istiyorsun?
Burası bitti.
Evet. Evet. Doruk bir de buradan çıkmayı deneyecekmiş. Denesin bakalım. Haydi. Önce arkadaşın çıksın. Evet.
Hatta şu ım, çizgiye kadar. Şuraya da çıkıp şöyle şöyle gidebiliyorum.
Çizgiye kadar çıkabiliyor ama.
Göstereyim mi?
Vay be. Vay be. Sen harikasın biliyor musun? Evet.
Şuradan çek.
Çekiyorum. Evet. Başardı. Başardı. Şimdi geri in bakalım bir de. Geri in bir de.
Yürümek çok kolay be.
Ya düşersen? Düşmez misin? Dikkatlice in. Aferin sana.
Bak Şunu, şunu, şunu Nisan'a ver.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir yere geldik. Resmen bir Survivor parkuru. Evet, Doruk bakalım bu parkuru geçebilecek mi ve ne kadar sürede geçecek? Hazır mısın Doruk?
Evet.
Başla.
Ne?
Şuradaki ipi tutunarak ilerleme.
Hayır, bu tarafı yapacaksın.
Bu tarafa doğru gideceksin. Hadi.
Kolay.
Dikkatli ol.
Altın.
Düşersen elenirsin bak. Dikkatli ol.
Bu taraf çok kolay.
Aferin.
Ben bu parkuru bir yerden biliyorum.
Evet, geç bakalım. Evet, çok iyi ilerliyorsun. Aferin sana.
Allah!
Evet.
Eğlendim. Bir daha başla.
Evet, baştan. Oradan başla, oradan başla.
Neredeydi?
En başa gitmene gerek yok.
Hangi taraftandı?
Şuradan başla.
Hangi taraftandı?
Buradan başlıyordun ya.
Doğru.
Evet arkadaşlar, Doruk tekrardan geçti o kısmı şimdi. Bakalım buraya geçebilecek mi? Aferin sana, çok iyi. Ah, yine düştü.
Yine eğlendim.
Tamam, en başa dönme artık ya. Devamlı aynı yerden yapma.
Ya hayır.
Evet arkadaşlar, o kadar zor ki yani bunu yapamaması o kadar normal ki şu an Doruk'un. Gerçekten çok zor hani.
<laughs> Sadece bir.
Gel şuradan devam et, şuradan.
Of, çok zor. Bu tarafı yapan
Ya orada bir şey yok zaten. Onu
biri. Bu taraf çok kolay.
kolay dedi ama yine zor başladı Doruk. Aferin, güzel gidiyorsun. Güzel gidiyorsun. Çok iyi. Çok iyi gidiyorsun.
Çok tarafı başardım. Başardım.
Evet, şimdi ipe geldi Doruk. Evet, orada bir arkadaş var. Şöyle geç bakalım. Geç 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 geç. Buradan da geçersen parkuru bitirmiş oluyorsun. Aman aman aman. Evet, çak bakalım.
Çocuğu gördüm.
Çak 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 çak. Evet, bir şekilde bitirdi parkuru.
Şimdi eve farkı. Tatlılardan ben korkuyorum.
Tahterevalli'den korkuyor musun?
Evet.